300'den fazla ilim ehlinden hadis okumuştur. Hadis hocalarının içerisinde İbn-i Huzeyme vardır. Hadis hocalarının içerisinde Nesai vardır. Hadis hocalarının içerisinde dayısı da olan İmam Müzeni vardır ki İmam Müzeni İmam Şafii'nin en büyük talebesidir. Ve Şafii fıkhında da, hatta belki de İslam tarihinde de ilk muhtasar, yani fıkıh meselelerini bablara ayırmış bir şekilde ve ihtisar edilmiş, kısaltılmış bir şekilde derli toplu ilk ele alınan kitabı yazmıştır İmam Müzeni. İmam Şafii'nin El-Ümm adlı kitabını ihtisar etmiş, kısaltmıştır ve Muhtasar adlı bir kitap yazmıştır. İşte İmam Şafii'nin talebesi olan Müzeni'nin yeğeni, yani İmam Tahavi, o da nasıl benim dayım İmam Şafii'nin Ümmünü ihtisar etti ve muhtasarı yazdı, İşte ben de Hanefi mezhebinin muhtasarını yazıyorum diyerek bu kitabı ele almıştır. Bu kitabın içerisinde yüzlerce mesele vardır ve her biri de gerçekten çok dakik bir şekilde ele alınmış. Ebu Hanife'nin, İmam Muhammed'in görüşleri, hatta bazen İmam Züfer'in görüşleri aktarılmış kitabın içerisinde ve zaman zaman İmam Tahavi onlardan da ayrılarak içtihat ettiği yerleri ifade etmiş, kendi görüşlerine de yer vermiştir.